on dokuz Mayıs'ın geleceğini siz neye bağlıyorsunuz? on dokuz Mayıs'ın geleceği turizm midir, işte tarım mıdır, sanayi midir?
Ya bizim geleceğimiz turizmle bağlantılı. Yani yüzde yüz turizmle bağlantılı tabii ki.
Bununla ilgili böyle heyecan yaratan bir proje var mı turizmle ilgili?
Ya şimdi tabii ki böyle büyük projeleri e, hayata geçirebilmek için büyük paralar lazım.
Büyük paralar lazım tabii.
Tabii bunlar aslında büyükşehir belediyelerinin yapması gereken işler.
Evet.
Bütün Türkiye'nin dört otuz büyük şehrine gidin bakın. E, makro projelere e, bu şekilde e, imza atabilirsiniz.
Öyle, evet.
Tabii e, öncelikle bizim sahil yolunun düzenlenmesi lazım.
Hı hı, evet.
Hem Dereköy'de hem Kumcağız mahallemizde birer tane e, Samsun'daki palmiye kafeler gibi kafeler yapılması lazım.
Evet.
Şu anda e, on dokuz Mayıs'ın biz e, biraz perde arkasında tutuyoruz ki millet fazla e, ilgi göstermesin başka ilçeler diye. E, biz üniversite şehri olmaya çalışıyoruz.
Hmm, öyle bir çalışma da var.
Öyle bir çalışmamız var. E, biz bunun adımlarını iki bin dokuzda o gün Sivil Havacılık Yüksekokulu'nun faaliyeti geçirerek başladık. Bugün gelinen noktada Uzay Bilimleri Fakültesi de e, açıldı ve onun içerisinde şu anda altı tane fakülte açıldı. Yani üç tanesi vardı zaten. E, şimdi üç tane daha bu yıl yürürlüğe girdi. İşte e, makine mühendisliği, biyomedikal mühendisliği ve yazılım mühendisliği şu anda e, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında öğrenci aldı.
Evet.
E, şu anda öğrenci sayımız bin. Bin, bini bile geçti. Yani bizde dört yüz kişilik yurt var ama bin tane öğrencimiz var.
Burada. Orada. Evet, çok iyi.
E, bundan iki yıl öncesine kadar e, yurdun yarısı boş kalıyordu. Yani bazıları hani sosyal yaşamdan dolayı Atakum'daki yurtlara ve evlere gidiyordu.
Evet.
E şimdi yeni yeni lüks evler, apartmanlar falan da yapılınca siteler on dokuz Mayıs'ta yüksek olmasa da çok düzgün, çok güzel e, binalar yapılıyor. Artık müteahhitlerimiz de bir artı birlere bu günden itibaren yeni yapılacak projelerde öyle gördüm ben.
Evet.
Bir artı birlere yöneldiler. Yani ne için? İşte iki tane, dört tane, üç tane öğrenci bir arada kalabilsinler diye. Çünkü gerçekten önümüzdeki yıldan itibaren, önümüzdeki yılda üç tane daha fakülte devreye girecek bölüm, e, mühendislik fakültesine. Bizim e, Samsun Üniversitesi bünyesindeki bütün teknik bölümler, yani mühendislik bölümleri ve teknik bölümler hepsi on dokuz Mayıs'ta açılacak.
Burada mevcut.
Ne varsa bundan sonra işte mimarlığıydı, inşaat mühendisliğiydi, ne açılacaksa. Öteki sosyal ve edebiyat bölümleri de Canik'teki kampüste açılacak.
Evet.
Orası doldu zaten. Yani orada e, açılacak bölümler açıldı. Bundan sonra daha açılacak yer de yok orada zaten.
Evet.
Ama bizim burada üniversiteye devrettiğimiz yaklaşık e, yedi yüz elli dönüm yer var.
Hibe et, bağışta bulundu.
Yani e, milli emlak üzerinden ve tek elden e, özelleşirken sağ olsun Suat Bey Bakanımız e, bunları ayırmıştı e, satılırken, özelleşirken ve bunları dört yüz elli dönümün dört yüz dönümünü e, üniversiteye, e, iki yüz altmış üç dönümde E, şeyde normal depoların olduğu, eski işletme depolarının olduğu yerde var.
Evet.
Orada da altmış tane bin metrekarelik e, depolar var. Hazır aslında sanayi var orada ama eğitime devredildiği için biz onları daha önce beş altı yıl önce de istedik ama özelleştirme idaresinden ve e, ekonomiden sorumlu devlet bakanından alamamıştık. Çünkü eğitim amaçlı verildi. Şu anda da zaten rektörümüz Mahmut Bey vermiyor. Çünkü her birinde artık bir fakülteyi e, restore ederek e, okulu o binalarda açacak.
Barındıracak alan var.
Yani diyelim ki mimarlığı bir tanesinde, işte e, inşaatı bir tanesinde, daha sonradan değişik değişik malzeme mühendisi falan bu tip şeyler. Bunları önümüzdeki yıllarda yaklaşık yirmi tane fakülteye çıkacak burası.
Bu ilçeye nasıl bir katkı olacak? Öğrenci sirkülasyonunun artması.
E, şu anda sadece o bin öğrencinin işte kafelerdir, restoranlarda günlük katkısı var tabii. Bunların bazıları tabii burada kalamıyor.
Ama üniversitenin burada olması da bir, bir marka değerini artırıyor tabii on dokuz Mayıs.
Tabii artıracak. E, her geçen yılda e, Türkiye'de de eğitim seviyesi yükseliyor. Artık biliyorsun on iki yıl zorunlu neredeyse, yani eğer şey değilse. Dolayısıyla liseyi bitirmiş olanla bundan on sene yirmi sene önceki ilkokul bitirme zorunluluğu bile yoktu. Ve o kesimdeki insanların dünyayı yorumlamasıyla, Türkiye'yi yorumlamasıyla şimdiki yetişmiş olan çocuklar, yani mürekkep yalamak önemli. Tabii ki kendini iyi yetiştiren farklı yorumluyor ama sonuçta on iki yıl okula gitmek de çok önemli bir meziyet. Dolayısıyla bundan sonra inşallah iyi olacak yani eğitimle birlikte.
Peki siz on dokuz Mayıs'ın geleceğini mesela beş sene sonrasını, on sene sonrasını nasıl görüyorsunuz?
Yani tabii ki şöyle bir e, nüf, biz nüfusumuzu yedire yedire artırıyoruz.
Nüfusu artacak mı? Sanayileşme olacak mı? Turizm konusunda gelir.
Yani ben şöyle bir şey istemem mesela bir belediye başkanı olarak bir anda elli bin kişi buraya gelsin.
Altyapı yok yani.
Yani e, gelecek olan insanlara bizim için şu anda düşük mesela beş yüz altı yüz kişi artıyoruz her yıl. Ama bin her yıl artarsa yok, alıyoruz tabii, artıyoruz.
Ama göç vermiyorsunuz ama alıyorsunuz.
E, her yıl bunu beş yüz değil de bine işte yeni binalar yapmakla şimdi öğretmenlerin birçoğu burada oturmuyor, memurların birçoğu burada oturmuyor.
Büyümeyle orantılı.
Neden? İşte asansörlü binalarımız yoktu, kaloriferli binalarımız yoktu. Hep bunu ileri sürüyorlardı. Ama şimdi görüyorum yavaş yavaş adam Atakum'da oturuyor ama artık buraya dönmeye çalışıyor. Dolayısıyla birazcık biz e, buraya kendi insanlarımızı, burada çalışan memurlarımızı e, burada ikamet ettirmeye biraz daha e, sağlayabilirsek inanıyorum ki e, önümüzdeki yıllardan itibaren her yıl bin artacak ve on beş yirmi yıl sonra da e, ilçemizin nüfusu elli bin civarında olacak. Çok iyi hizmetler sunabilmek için de e, elli binin üstünde olmak bir defa şart. Gelir açısından söylüyorum.
Gelir açısından.
E, ama yüz binin üzerinde olursak çok daha iyi şeyler sunulur.